Merhaba arkadaşlar. Haftalık video analizimizin üçüncü videosu değerli metallerle ilgili olacak. E, altını değerlendirmeye çalışacağız. Ons altınla başlayacağım arkadaşlar. Tabii e, analize başlamadan önce yine bu videoda da hatırlatayım. Önümüzdeki salı günü e, tüketici fiyat endeksi, çarşamba günü üretici fiyat endeksi ve çarşamba günü yine F E D toplantısı var. Beklenti faizin sabit kalması e, beklentisi var. Ancak salı günü e, enflasyon tarafında gelecek özellikle dört nokta dokuzun üzerinde rakamların gelmesi e, enflasyonun düşüşünün durduğuyla ilgili sinyaller oluşturacağı için bu sabit kalma beklentisini belki sıfır virgül yirmi beş baz puanı çevirebilir. Yani böyle bir risk oluşabilir. Onun için salı ve çarşamba günü çok e, riskli ve olacak, e, piyasa adına önemli kararların verileceği bir dönem olacak arkadaşlar. Şu süreçte teknik olarak değerlendirmemiz gerekirse e, ons altında arkadaşlar yukarıdaki bölgemiz bin dokuz yüz yetmiş beş ile bin dokuz yüz seksen beş arası bir direnç bölgesi. Aşağıda da bin dokuz yüz kırk iki ile tabi saatlik e, order block'a baktığımız zaman bin dokuz yüz otuz dokuz ile otuz iki arası görünüyor ama ben kabaca şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz kırk iki ile bin dokuz yüz otuz diyeyim arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz altında e, gün kapanışı şu trend çizgisini bakın defalarca denedi. Buradan e, yukarı fiyatı çok sert bir şekilde gönderemiyor bakın. E, ons tarafında bakın bu zafiyet vardı zaten. Şöyle isterseniz şu bölgeden başlayan trend çizgimiz, buradaki örtüşme pardon. E, şurada e, bir tepki aldı, sonra tekrar geldi. Üçüncü kez e, hatta dördüncü kez burayı defalarca deniyor. Yani bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz kırk iki arası e, çok kritik bir eşik olarak e, fiyatı tutmaya devam ediyor. Ancak epey yorulmuş durumda. Yani gelecek veriler ve Fed'in alacağı kararlar eğer olumsuz yönde olursa ons tarafında ciddi anlamda zafiyet oluşturabilir. Biz teknik olarak neyi takip edeceğiz? bin dokuz yüz otuz altındaki gün kapanışı arkadaşlar. Bu bandın kırılımı bakın şu burada e, şu şekilde göstereyim. Şu bölgedeki alıcılar, daha sonra burada bakın tekrar alıcılar devreye girdi. Yani bu bölgenin kırılacağı anlamına gelir ki o zaman bölge kırılıyor ama tabii haftalık olarak baktığımız zaman bölge biraz daha aşağılar. Yani bin dokuz yüz on altı on yedi bantları. Ben kabaca bin dokuz yüz yirmi dedim ama yani şu bölgenin kırılması, ola ki buralar altında gün, gün kapanışı aldı. Bir zafiyet oluşuyor. O zaman bu süreçte izlemeye geçilmesi lazım. Yani herhangi bir aksiyon yerine izlemeye geçilmesi lazım. Bu hareketi gerektirecek veri ne, nedir arkadaşlar? Yani veri olumsuz ya da Fed'in tutumu ne? Bunu görmek lazım. Ola ki işler kötü gitti ve bin dokuz yüz yirmilerin altında da gün kapanışı üzerine hafta kapanışı aldıysa artık bu bölgeyi arkadaşlar, şu bölgeyi maalesef kaybetmiş oluruz ve ons tarafında o zaman e, ilk etapta bin dokuz yüzler, daha da aşağıda bin sekiz yüz altmış ile bin sekiz yüz yetmiş bantlarına kadar bir geri çekilme hareketi oluşabilir. Yani bu risk var.
E, şu bantlara kadar bakın. Bu bölgenin kırıldıktan sonra bu bölgelere kadar, belki daha da aşağılara kadar, değil mi? E, bir e, geri çekilme hareketi ihtimali oluşur ki hem trend kırıyor hem bölgede devreden çıkmış oluyor eğer koşullar gerçekleşirse. Bu işin kötü senaryo tarafı arkadaşlar. Dediğim gibi bin dokuz yüz otuz altında gün kapanışı gelirse artık beklemeye geçilmesi lazım. Bu bölge içerisindeki alımlar için söylüyorum arkadaşlar. Ha, e, buralara gelir. Örnek mesela salı günü e, tüfe verisi yüksek gelir ama çarşamba üfe ile e, piyasayı biraz e, toparlarlar e, ve F E D faizi sabit bırakırsa o zaman tekrar bu bant içerisinde dönüşlerle ilgili sinyaller oluşabilir. Yani bu şekilde gelip buralardan tekrar bir yukarı yönlü atak ihtimali de oluşur. Yani o süreci çok sıkı takip etmemiz gerekecek arkadaşlar. Peki işler yolunda giderse, yani işler yolunda giderse arkadaşlar, yani enflasyon düşmeye devam eder ki yani baz etkisiyle düşüşün ben daha çok Haziran ayı da gelecek Mayıs enflasyonu, Temmuz ayında gelecek Haziran enflasyonuyla alakalı bir baz etkisi, pardon, Temmuz ayında gelecek Haziran ayı enflasyonuyla bir baz etkisinin et, olabileceğini düşünüyorum. Yani bu ay biraz Mayıs ayının enflasyonu açıklanacağı için biraz sıkıntılı olabilir. Ama önümüzdeki süreçte baz etkisiyle düşüş de olacaktır. Çünkü geçen yılın en yüksek enflasyonu Mayıs ayında yanlış hatırlamıyorsam gelmişti arkadaşlar. Mayıs'tan sonraki zirveden sonra bir dönüş olmuştu. Yani yıllık bazda bakıldığı zaman enflasyonun baz etkisiyle düşüşü de e, Temmuz ayında, Ağustos ayında görülecek arkadaşlar. Şimdi işler olumlu giderse enflasyon düştü. F E D e, dedi ki ya biz sabit bırakacağız. E, verilere bakacağız yine dedi. Yani bir olumlu hava, olumlu süreç olacak. O zaman tabii e, biz bin dokuz yüz yetmiş beş ile bin dokuz yüz seksen beş arası ama bu bölgenin üstü, yani şu e, özellikle bin dokuz yüz seksen ile seksen beş arası arkadaşlar çok kritik bir yer yani. Burası e, birkaç defa denendi, burayı kıramadı. Yani bin dokuz yüz seksen beşin üzerine atıp üzerinde gün kapanışı, dört saatlik ve üzerine gün kapanışı alır. Yani tabii o süreci dikkatli takip edeceğiz. Buranın el değişmesini beklemek lazım. Veriler olumlu olduğu zaman, bakın tekrar ediyorum, biz senaryodan bahsediyorum. Çünkü ya burada ben yükselecek ya da düşecek diyemem çünkü verileri bilmiyoruz. Yani bu bandı kırıp, değil mi? Şu bandın üzerine atıp burayı desteğe çeviriyorsa arkadaşlar, artık burası el değişip yukarı yönlü hareket oluyorsa o zaman bizi ilk etapta nerelere çekerler? bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin sekiz iki bin sekiz arasındaki bölgeyi, yani şu el değişim bandına, burası daha önce direnç olmuştu, desteğe dönüşmüştü. Şimdi bir daha buraya gelirse burası tekrar ne olabilir arkadaşlar? E, direnç olarak karşımıza çıkabilir. E, işler çok çok iyi giderse, yani güzel bir ivme kazanırsa iki bin onların da üzerinde kalıcılıkta tekrar iki bin kırk ile iki bin seksen bantları devrede olur. İşler olumlu giderse, bakın hala bunu söylüyorum. Yani iki bin kırk iki bin seksen bantlarına kadar hareket, ki iki bin kırk iki bin seksen bölgesi zaten bizim e, ana direnç bölgemiz. Bakın buradan e, daha önce de e, şu şurada bakın e, satış geldi. iki bin e, yirmilerde de zirvemiz olmuştu. İsterseniz orayı şöyle gösterelim. Günlükte bakın buradan satış geldi. bir, iki, üç, dört defa aynı bölgeden satış geldi. Yine geldi. Değil mi? Yine bu bantlara kadar geri çekildi. Şöyle bakın geniş perspektifte baktığınız zaman yani şuranın çok kritik bir bölge olduğunu, değil mi? Burasının. Buranın çok kritik bir bölge olduğunu günlük grafikte incelediğimiz zaman aşağıda da aslında biraz daha aşağılar, yani şu bin sekiz yüz yirmilerle şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şu bölge bakın. Yani bin sekiz yüz yirmilerle kabaca bin yedi yüz seksen civarı buraların çok kritik yerler olduğunu yani onsta görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ara bölgeler oluyor. Ara bölgelerin altında üstünde kapanışlar vesaire e, ara hareketler yapılıyor ama onsta e, bu ana bölgelere dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, yani haftaya göreceğiz arkadaşlar. Şu an destek bantlarından biraz yukarılara tepki aldık. Direnç bölgesinden azıcık satışlar geldi. Yani iki bölge arasında yatay bir süreç. Ee, ne zamandan beri? yirmi, on sekiz Mayıs'tan beri mi? Evet. on sekiz Mayıs'tan beri bir yatay süreç devam ediyor arkadaşlar burada şu bölgede. Peki gram altına geçelim. Ons altınla ilgili yorumumuzu yaptık. bin dokuz yüz seksen beş üstü e, günlük kapanışlar. Ha bir de şunu söyleyelim. Yani dolar endeksi ve tahvil tarafında da yani bu hareketleri destekleyecek. Mesela dolar endeksinde yine analizimizi yaptık ama arkadaşlar dolar endeksinde yüz üç nokta altının altında kalıcılık doların e, piyasadaki domine etme gücünü azaltacak. Yani doların belini, belini kıracak. Bir tane kapanış aldık ama cuma günü tekrar yukarı geldik. Burada bir retest olur mu olmaz mı? Dolar endeksinde bahsettik. Yani yine onsun yukarı yönlü hareketlerinin devamlılığı için yüz üç nokta altı altında dolar endeksi tarafında kalıcılık gerekli. Bir de tahvil tarafında ise üç altmışlar, tahvil tarafı hala güçlü. üç altmışların altında gün kapanışları gerekli. Yukarıları zorlarsa, yani şu bantları zorlarsa, değil mi? Önümüzdeki süreçte dolar endeksi de yüz dördün üzerine atar. E, tahvil tarafı da buraları zorlar ve buraları kıracak olursa, yani üç doksanların üzerine atacak olursa o zaman arkadaşlar bizim aşağıda belirttiğimiz bin dokuz yüz otuz bantlarını kırılma ihtimali de artar. Yani bu şekilde korelasyonu da takip etmek gerekiyor. Peki gram altın tarafına bakalım. Aslında gram altınla ilgili yani geri çekilmelerde alın fırsat verdiği zaman alınabilir diye söyledik ama makas çok fazla olduğu için kar ettirir ettirmez mi? Doların son seçimden sonraki hareketinde tabii gram altın tarafında kar edildi arkadaşlar. Her ne kadar ons yatay olsa da kar edildi. Şimdi ben bazı ölçümler yaptım. Tabii bu ne kadar sağlıklı, bunu e, dolar T L'nin nereden düzeltme, yani nereden müdahale alacağına bağlı olduğu için gram tarafında aslında çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Geri çekildiği zaman al, e, Makas durumu tabii göz önünde bulundurarak e, al ve tut e, mantığı devam ediyordu arkadaşlar ama e, tabii şu hareket çok sert oldu. Yani şu bölgelere biz özellikle aşağıdaki bölgelere bir geri çekilme olsa buralara, değil mi? Şu alt bölgelere buralar çok güzel alım fırsatı olarak yorumlamıştık. E, o fırsatı vermedi. E, yani ons tarafı evet biraz çekilmesine rağmen dolar T L, yani T L'nin değer kaybıyla e, gram altın tarafında yukarı yönlü hareket devam etti. Bundan sonra ne olur? Yani arkadaşlar bir çizim yaptım. Bu çizimde yani şu bölgenin bin beş yüz elli altı belki bin altı yüzlere kadar sarkma var ama buraların bir direnç bölgesi olduğu. E, bunu da şöyle göstereyim. Yani Fibo A B C D çizimi yaparak yaptım. Daha önce de zaten bunu yapmıştık ama şuradaki hareket, e, şu düzeltme hareketi, burayı A, B, C ve D'sini de arkadaşlar bin altı yüz on sekize gelecek şekilde yaptım. Yani çok sağlıklı olmayabilir ama yani bin e, kaç görüyor? bin beş yüz elli dört. Yani biz bin beş yüz elli ile bin altı yüz arası diyelim arkadaşlar. Bu bölgenin gram altında bir direnç bölgesi olabileceği e, görüntüsü var. Peki şöyle R S I değerlerine bakalım günlükte. Daha önceki hareketlerdeki aşırılıklara baktığımız zaman seksen dokuzların üzerine çıkıp doksan bir doksan ikileri de gördüğü olmuş. Biraz şöyle geçmişe doğru gidip arkadaşlar ne kadar aşırılıklar var. Şurada var bir, evet. Burada biraz var ama çok da daha üstlerine, yani doksan ikilerin de çok da üstüne çıktığı bir yer olmamış arkadaşlar. Şurada bakalım. Evet, yani iki bin iki, yani şurayı çizelim arkadaşlar. Buraya biz bir tane şöyle bir yatay koyalım bakalım ne olacak. doksan dörtleri zorladığı yer olmuş günlükte ama bakalım günümüzde oralara var mı? Biraz daha bölgemiz var yani. Bakın şöyle gördüğünüz şu an biz ne, neredeyiz? seksen dört doksan beş civarı. Çok çok aşırılıklarda değil mi? doksan iki doksan dört arasından bir düzeltme hareketi olabilir gibi görünüyor arkadaşlar. Bunu haftalıkta da değerlendirelim. Yani dolar T L'de de bunu değerlendirdik ama e, tabii ne kadar sağlıklı o sorgulanabilir arkadaşlar. Evet bakın haftalıkta da birazcık daha aşağı. Şurada epey bir yukarıya zorlamış. Yani haftalıkta da biraz daha yerimiz var gibi görünüyor. Yani şu an görüntüde bin beş yüz elli ile bin altı yüz arası arkadaşlar bir düzeltme hareketinin olabileceği yer gibi görünüyor. Gram altın tarafında tabii düzeltme diyoruz. Yani bir e, ne olur? Dolar T L'ye müdahale olur. Ons tarafı yani oradan herhalde üç yüz dört yüz dolar düşmeyeceğine göre e, yani e, bu bant bir düzeltme bölgesi olabilir arkadaşlar. E, ama zaten gram altında tutuyorsanız maliyetiniz çok düşük düşükse ve ihtiyacınız da yoksa tutmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Yani geri çekilmeden bahsetme, yani ola ki çok ciddi dolar tarafında bir düzeltme oldu. Yani dolara müdahale oldu. O zaman tekrar nereler arkadaşlar? Şu bin iki yüz seksen ile bin iki yüz elli arası yani. Buralara gelir ve buralardan alım yapılır ama e, o müdahale gelir mi? Zaten bilsek değil mi? Ona göre biz ne yaparız? Gardımızı alırız. E, şu görüntüde yukarı yönlü hareketin bir süre daha devam edeceği gibi görünüyor arkadaşlar. Peki gümüş tarafını değerlendirelim. Gümüş onsla başladı. Aslında gümüş onsla güzel işler çıkardık. Yani gümüş ons tarafında, gümüş gram gümüş tarafında arkadaşlar. Ben haftalar öncesinde şunu söylemiştim. Yani arkadaşlar bizim burada yirmi beş seksen ile yirmi altı buçuk arası çok ciddi bir direnç bölgemiz. Yani burası güzel bir direnç bölgesi. Bakın daha önce buradan satışlar gelmiş değil mi? Hatta çok ciddi bir anlamda bir satış gelmiş bu bölgeden. Epey on sekiz bantlarına kadar fiyatı göndermişler yirmi altıdan yirmi altı yirmi altı buçuk arasında ve tekrar buraya geldik. Buradan bir kısmi düzeltme oldu. Ben şunu demiştim. Ya burada bir trend kırılımı var. Şimdi bu trend kırıldıktan sonra bir retest olabilir. Yani şöyle haftalıkta baktığımız zaman değil mi? Şu an günlükte görüyoruz ama burada bir bayrak formasyonu var. Yani bayrak değil, ne derseniz deyin arkadaşlar. Ee, şu şekilde momentumlu bir hareketten sonra uzunca bir süreye yayılan bir düzeltme süreci değil mi? Yani uzunca bir süre de yani iki, iki buçuk yıllık bir süreç, yani az değil. E, bu süreçte şimdi e, tamam doğru, şu kırılım bölgesinden yani talep bölgesinden ki burayı biz daha önce konuşmuştuk. Yani aylık testere bölgesi talep bölgesi ve buradan çok güzel bir tepki aldı. Şimdi trendi de kırdık. Bayrağın üst trendini kırdıktan sonra buralara bir reteste gelebilir demiştim ki geldi. Yani bunu güzel olabileceği, sağlıklı olabileceği demiştik. Geldi. E, yirmi üçün altında kalıcılık sağlayamadı. yirmi üçün altında kapatırsa, gün kapatırsa bir ihtimal aşağıdaki yirmi iki elli ile yirmi iki yirmi bandı çok da zorlarsa şu trende gidebilir. Yani oluşturduğu trend hareketine gidebilir ama onu bile yapmadı. Yani gümüş tarafı rasyoyu kendisine çevirip ons altına göre birazcık daha burada toparlanma yaptı. Ama dedi ki buradaki tepki hareketi yukarıdaki yirmi dört on beş ile yirmi dört elli bandına gider. Yani e, gider. Burası bir direnç bölgesi. Çünkü burası daha önce direnç olmuştu. Kırıldı, desteğe döndü. Şimdi yine direnç bölgesi. Burası bir pivotal bölge arkadaşlar. Yani dört saatlikte falan da baktığımız zaman e, gümüş tarafında dirençteyiz. Şu şekilde göstereyim. Peki önümüzdeki süreçte yani haftaya e, konuştuk. E, enflasyon verisi var. F E D toplantısı var. Yani F E D'den olumlu haberler çıkarsa o zaman yirmi dört ellileri kırarız. yirmi dört ellilerin üzerine atıp gün kapanışta alırsak arkadaşlar tekrar biz yukarıdaki yirmi beş seksen ile yirmi altı buçuk arasındaki bölgeye gideriz. Yani bu e, bizim ilk etapta e, yaşayabileceğimiz bir tepki hareketi olur. Ki burada güzel de şöyle bir çanak yapmış bakın. Bu çanağı da e, şu bantlarını kırıp üzerine koymuş yani. Bir toba da diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin. yirmi dört elli burada çok önemli. yirmi dört elli elli beş de diyebilirsiniz hatta. Şöyle bakalım. yirmi dört elli beş hatta. Üzerine atıp gün kapanışı alması lazım. Bu bölgeyi tekrar yukarı kırabilmesi için. Yani şu hareketi e, görüp yani bölgenin terse çevrildiğini hani kırarsa tabii.
Bakın şurada günlükte bakın çok sert bir mumla kırıp retest yapmış. Yani biz haftaya ola ki olumlu oldu işler, bu bandı kırdık. Buradan retestten sonra tekrar gidiyorsa evet tamam güzel yukarı gidebilir. Özellikle Forex tarafında da yani bu band takip edilebilir arkadaşlar. Peki yani F E D tarafı eğer işler olumsuz olumsuza götürecek ya da işte enflasyon verisi işleri olumsuza götürecek bir e, veri gelirse ve F E D de üzerine yani faiz arttırımına devam edeceğiz gibi bir söylemde olursa o zaman tekrar bizi geldiğimiz yere geri gönderirler arkadaşlar. Yani yirmi üç bantlarına, belki de aşağıdaki yirmi iki buçukla yirmi iki bantlarına kadar da bizi ne yapabilir? Geri gönderebilirler. Yani böyle bir risk e, durumumuz var. Tabii ons altını bin dokuz yüz otuzları kırması aynı durumda. Ons tarafını da takip etmek lazım. O, o tarafta da bir kırılım gelirse aşağı yönlü, e, işler kötüye giderse e, tabii ons altın tarafını takip ederek gümüşte de olası geri çekilmelerde en kötü ihtimalle yirmi iki yirmi iki buçuk arası arkadaşlar buralara kadar bir geri çekilme olabilir. Ama tabii yani bu gelecek e, veri ne kadar kötü, F E D ne kadar kötü tutum sergileyecek bunu da görmek lazım. Ama enflasyon verisi düşük geldi. İyi, güzel. Zaten fiyatı, piyasa olumlu olacak. E, F E D de yani faiz arttırmayacağız diyorsa o zaman onslar tarafında e, önümüzdeki süreç Haziran'ın en azından e, on beşinden sonrası güzel olabilir. Yani yukarı yönlü hareketlerde zorlayabilirler arkadaşlar. Zorlayabildikleri yere kadar yani. Bunu da e, görmezden gelmeyelim. E, teknik olarak yorum bu şekilde arkadaşlar. Şu an direnç bölgesindeyiz. yirmi dört elli beşleri de kırabilirsek, üstüne momentumlu bir mum atabilirsek ama iğne şeklinde değil, bakın buraya dikkat edin, atabilirsek ve verilerde yani e, şöyle söyleyelim, haber akışı da bunu desteklerse o zaman tekrar biz yukarıdaki en azından bir yirmi beş seksen yirmi altı bantlarına kadar gideriz yani. Bu e, olumlu senaryoda bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, e, bir de gram e, gümüş tarafına bakalım. Gram gümüşte de aslında çok güzel işler çıkardık. Yani hep şunu söylemiştim. Ya bir düzeltme alsın. Alacaksanız düzeltme de alın ki biz şu bölgeyi değil mi çizmiştik. on dört seksen ile on dört otuz arası arkadaşlar. Benim bölgem burasıydı. yüzde ona yakın bir geri çekilmeden sonra dedik ki yani alacaksanız buralarda hani yani on dört otuzlara kırarsa da bir ihtimal aşağıdaki on üç doksan on üç seksen bandı çok da daha aşağılara geleceğini ben düşünmüyorum demiştim. Gümüş tarafında e, yani şuradan ne kadar vermiş? Tabii bu gümüş ons da güzel katkı sağladı ama dolar T L'deki yani kayıp da arkadaşlar baktığımız zaman dipten yüzde yirmi yedi yirmi sekizlere yakın kar vermiş yani. Peki yine aynı ölçümü e, gümüş tarafında, gram gümüş tarafında da yaptım arkadaşlar. Fibo A B C D şeklinde. Yani şu dip tepe dip hareketinden sonra şuradaki hareket bakın. Çünkü bu bize en burada e, verebilecek, nasıl diyelim, sağlıklı bilgi verebilecek hareket buydu.
E, bunda da yukarıda on dokuz civarı, on sekiz seksen on dokuz civarı arkadaşlar bir direnç bölgesi. bir altı yüz on sekiz tamamlıyor ama şimdi gümüş ons tarafındaki hareket devam eder ve dolar T L tarafında geri çekilme olmazsa bu rakamların daha da üstüne çıkabilir yani. Belki yirmi bantlarına kadar, değil mi? Zorlayabilir. Tabii altını da takip etmek lazım. Ya buralardan alınır mı? Vallahi arkadaşlar yani bu sizin bileceğiniz iş. Ben daha öncesinde yorumu yaptım. Yani gümüşle ilgili bu bantlara gelirse, değil mi? Geri çekilmede alırsınız. Yani vadeniz uzunsa geri çekilmelerde almak daha mantıklıdır diye hep bunu söyledik. E, dolar T L'ye nereden müdahale gelecek? Bilemiyoruz. Müdahale geldikten sonra zaten anlıyoruz, değil mi? Bir anda iki lira üç lira düşüyorsa e, zaten satana kadar iş işten geçmiş oluyor. Yani burada e, karar sizin arkadaşlar. Ya bu kadar yeter benim için. Ben yavaş yavaş artık buralardan elimdekini çıkayım, hafifleteyim diyorsanız siz bilirsiniz. Aa, dolar T L tarafında yirmi sekizlere kadar e, gidecek, ben bu beklentideyim diyorsanız da bunu siz bilirsiniz. Yani burada e, piyasa yapıcı biz değiliz. E, ama T L tarafında değer kaybı olduğu sürece ben gümüş ons bazında söylüyorum. Uzun vadeli süreçte ben gümüş onsta ümitliyim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ha, yani bu bir iki ay bir süreçte olacak bir şey değil. İsterseniz yine e, gümüş grafiğinde bunu inceleyelim. Yani e, temiz grafik. Şöyle çizimlere de kaldırayım arkadaşlar. Hiçbir şey yokmuş gibi bakın. E, haftalıkta ya da aylıkta isterseniz buna bakalım. Yani aylıkta bakın şu hareketi burada bir bayrak olduğunu görüyorsunuz yani. Hani benim bayrak bayrak dediğim olay bu. Yani kabaca şöyle bir çizim, değil mi? Şurayı çizelim arkadaşlar. Şu şekilde henüz bir kırılım, aylıkta bir kırılım yok ama burada güzel bir bayrak görüntüsü var. Şimdi bu görüntü var. Aylıkta oluşuyor. Yani aylık, aylık grafiklerde oluşan bu hareketlerin sonuçları da uzun vadeye yayılır ama yine de e, bir sonuç verir. Yani şu şekilde var. Şimdi bunun hedefleri e, bayrak boyu, ben burada yine A B C D yani A B C D ölçümünü yapıyorum arkadaşlar. Şöyle isterseniz yani bir verse kaç olur? bir altı yüz on sekiz verse kaç olur? Yani bakın kabaca yani bir verse otuz altılar, bir altı yüz on sekiz verse kırk yedilere kadar. Yani otuz otuz beş bandı, yani buralarda güzel e, bir yüzde kazancı olur. Tabii burayı mesela belki bir buçuk iki yıl, belki, belki üç yıl içerisinde yani buradan ne kadar yüzde elliye yakın bir karı var. Daha da yukarıya gitse yüzde yüze yakın bir karı var. Yani arkadaşlar önümüzdeki süreçte gümüş ons tarafında işler iyiye gidebilir. Bunu söyledik. Ons altın tarafı için de söyledik ama bunu ger- e, bu koşulları gerçekleştirecek durum ne? Fed'in geri adım atması, faiz artışlarını, e, pivota dönmesi, tahvil faizlerinin üç kırkların altına gelmesi, değil mi? Tahvil faizleri e, sıfır doksanlardan üç dörtlere kadar geldi. Yani o süreçte altın tarafı aslında iyi dayandı. Değil mi? Tahvil faizinin bu kadar yükselmesine.
E, onun için yani ben tutarım diyorsanız e, gram altını, gram gümüşü tutmaya devam edebilirsiniz. Dolar tarafındaki müdahalelerde e, vadenizi uzun tutmak kaydıyla uzun süreli alımlar için bir alım fırsatı olur yani. Eğer dolar tarafına müdahaleler gelirse. Tabii çok ciddi faiz artışları piyasayı bu kadar e, süründürecek, belki bir buçuk iki yıl boyunca doları, değil mi, e, nasıl diyeyim, yatay bir düşüş sürecine sokacak e, faiz artışları gelmeyecek olursa e, ki gelmeyebilir. Çünkü o da çok ekonomi tarafında çok büyük zararlar olur. Her ne kadar doların yükselmesinin zarar olması olduysa da büyük faiz artışlarına zarar olur. Yani onun için faiz artışları gelse bile uzun vadeli alım fırsatları olurmuş gibi geliyor. Yani benim gümüşte gördüğüm bu arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ee, şu şekilde bir çizim. Çok basit baktığınız zaman basit bir mantıkta değil mi? Bu şekilde bir hareketin ilerleyen aylarda ve yıllarda diyelim, yıl içerisinde belki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş bandında buralara kadar bir hareket evrilme ihtimali var gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, çok da uzatmayalım artık. Ee, analizim bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Ons tarafında, e, gümüş tarafında yaptığımız analizler. E, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.